Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinin üstün özellikleri 10. bölüm. Allah Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerini bir araya getirecektir. Hadiste Allah'ın Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerini birbirlerini hiç tanımıyorken farklı yerlerden toplayıp bir araya getireceğine dikkat çekilmiştir. Onlar daha önce aralarında hiçbir sözleşme olmadan farklı bulutların gökyüzünde kümeleşmeleri gibi bir araya geleceklerdir. Bu, Allah'ın her nerede olursanız olun, Allah sizi bir araya getirecektir. Allah her şeye güç yetirendir ayetinin bir tecellisidir.
Onlar daha önce aralarında hiçbir sözleşme olmadan, bakın daha aralarında yani bir sözleşme olmadan, yani birbirimize görüşelim, buluşalım demiyorlar. Bir bilgi yok. Farklı bulutların gökyüzünde kümeleşmesi gibi bir araya geleceklerdir. Yani kimi mesela Afrika'dan, kimi Asya'dan, kimi Avrupa'dan, kimi işte Anadolu'nun bir yerinden bir araya geliyorlar. Bu Allah'ın, şeytandan Allah'a sığınırım, her nerede olursanız olun Allah sizi bir araya getirecektir. Allah her şeye güç getirendir ayetinin bir tecellisidir. Yani ayet Mehdi'ye de bakıyor. Mehdi cemaatine bakıyor. Çünkü bu 313 kişi dünyanın çeşitli yerinden dağılmışlar. Ama Allah bunları bir araya getiriyor bu kişileri. Yani çok zordur. Mesela Azerbaycan'dan bir insan geliyor. Bilmem başka bir yerden insan bir araya geliyorlar. Ve kaderde belli. Daha onlar annesinden doğmadan o ekip var zaten. Mehdi'nin cemaati var. Mesela şaşırabilir bir insan, daha önce göstersen, mesela farz edelim Türkistan'da bir genç. Yani sen dersen mesela Mehdi cemaatin içinde görünüyorsun bak kaderde desen. Çok şaşırır. Acaba nasıl olacaktır? Değil mi?
Evet.
O tabii ona unutturulacaktır o. Sonra birçok sebeple işte oradan oraya gider, oradan oraya gider, oralar Çad'a gider, Çad'da birisiyle tanışır, o onu tanıştırır. Allah'ın vesile ve tanıştırma sistemleri çok karmaşık ve çok detaylı ve ince olur. Bir de bakarsın ki gelmiş karşında duruyor. Hiç bilmez o. Allah onu sevk eder. O doğal akışı içerisinde onu yapar.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın cemaati münafıklardan temizlenecektir. Öyle ki sizden sadece gözdeki sürme kadar veya yemekteki tuz kadar kalacaktır. Ve ben size bir örnek vereceğim. Adamın birinin bir miktar buğdayı vardır. Onu temizler ve bir eve koyar. Uzun bir süre sonra geri döndüğünde onun kurtlandığını görür. Onu tekrar ayıklar ve temizler. Sonra tekrar evin içine koyar. Uzun bir süre sonra döndüğünde onun tekrar kurtlandığını görür. Tekrar onu ayıklar ve temizler. Ve hep aynı işi tekrarlar. Sonunda kurtların hiç zarar veremediği çok az sağlam buğday kalır. İşte siz de böylesiniz. Sonunda içinizde fitnelerin asla zarar veremediği çok az bir grup kalacaktır.
Hadiste Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın cemaatinden çıkan münafıkların buğdaya musallat olan iğrenç kurtlar gibi oldukları haber verilmiştir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam cemaati buğday gibi ileride açıp serpilecek, gelişip büyüyecek, bereket getirecek, gelecek vadeden bir nimete benzetilmiştir. Münafıkların da buğdayı içten tahrip etmeye çalışan kurt gibi iğrenç ve habis varlıklar oldukları haber verilmiştir. Bu bilgilere göre buğdaydaki iğrenç ve asalak kurtların ayıklanıp buğdayın pislikten temizlenmesi gibi Hazreti Mehdi Aleyhisselam cemaati de bir süre sonra münafıklardan temizlenip sonunda tertemiz bir cemaatle vazifesini yapacaktır.